Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben seyyar satıcıydım. Baktım olmuyor, zabıta memuru oldum.
Bütün akıl hastaları burada. Seyyar satıcıydım. Baktın zabıta sizi dövüyor. Dedin ki ben döven taraf olayım ama bu mu?
Aynen iki bin on sekiz, iki bin on sekizde zabıta oldum.
E şimdi dövüyor musun millet? Doğru söylüyorum.
Abi İstanbul'da olup da memur olup da
Evet. <laughs> Benim s**edim yoktur ceza. <laughs>
Kadıköy tarafında E beşte bir dilenen abla varmış. Ablayı almamız lazım. yüz elli üç beyaz masa şikayeti gelmiş. Cimere etmişler.
Tamam.
Ablayı kovalıyorum arkadan.
Ablayı kovalıyorsun almak için.
Abla da, abla da kaçıyor. Kaçıyor. Bir baktık bebeğini düşürdü. Eyvah dedim.
Ay gerçekten mi?
Bir, bir baktım şeymiş abi, oyuncak bebek elinde. <laughs>
Sen ağzımıza sıçtın bir saniye.
Biz de çok korktuk ama Allah'tan oyuncak bebekmiş.
Nereden düşmüş? Götünden abla. Ne bileyim nereden. Ay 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 bebek düştü.